Cesaretin güvenle buluştuğu bir eğlence dünyası hayal edin. Gökyüzüyle kucaklaştığınız, bulutlara yaklaştığınız, çocukluk rüyanızı yaşadığınız, güneşe doğru özgürce yol aldığınız büyülü ve fantastik bir dünya. Macera, eğlence ve heyecanın hiç bitmediği bu dünyada, müzik ve dansın çılgınlığı, korkunun en neşelisi, limitsiz hızın en güvenli hali yaşanır. Eğlencenin sihirli dünyasında yolculuğa hazır mısınız? Kapatın gözlerinizi, rüyalarınız başlıyor. Eğlence sektörüne 1986 yılında Aktur adıyla Ege bölgesinde adım atan Akturpark Eğlence İşletmeleri, eğlence parklarının bir şehrin markalaşmasındaki öneminin farkındalığıyla ilerleyen yıllarda başta Antalya ve İstanbul olmak üzere Türkiye'nin pek çok noktasında büyüyerek şube sayısını kısa sürede 11'e yükseltti. 25 yılı aşan tecrübesiyle 400'ü aşkın personeli, 4 ilde 11 şubesiyle kuruluşundan bugüne Türkiye ekonomisi ve turizmine büyük katkı sağlayan Akturpark işletmeleri, tam 28 yıldır 90 bin metrekare alana yayılmış eğlence parklarında haftada 65 bini aşan ziyaretçisiyle hızla büyümeye ve güven içinde eğlendirmeye devam ediyor. Hedefi bir ilke imza atıp Türkiye'nin en büyük tema parkını kurmak olan Akturpark Yönetim Kurulu Başkanı Macit Etke, bu konudaki çalışmalarına aralıksız devam ettiklerini söylüyor.
Amerika veya Çin, Fransa bütün fuarları takip ettim. Fuardaki yenilikleri gördüğüm zaman bunları buraya getirmeye çalıştık. 2005 yılında AVM'ler artık bu çocuk eğlencelerine önem verdi. Bu dalda da o açıklığı yakalayınca da ilk İstanbul veya buradaki Antalya'daki AVM'lere içine girdik. Aktur Luna Park'ın ana prensibi güvenliktir. Oyun takımlarımızın tamamı bir uçağın uçuşa hazırlanması titizliğinde hazırlanır ve o güvenle hareket eder. Burada mutlu aile yüzleri ve neşeli çocuk sesini duymak hayallerimden bir tanesiydi. Ve şu anda sizin de görüp dinlediğiniz gibi bu hayalimi gerçekleştirdim. Biz her sene takımlarımızı Kışın A'dan Z'ye bakımı alırız ve mühendislerimiz raporu verdikten sonra tekrar sezonuma başlamış oluyoruz. Yani burada Avrupa'da gördüğümüz ne kadar emniyet kemerleri, teknolojisi üstün seviyesi, biz de bu en son teknolojiyi Aktur Luna Park'ta uyguluyoruz ve uygulamaktayız. Kısaca özetlersek Akturpark nerede, eğlence orada.
Her park işletmesinde yaklaşık 200 kişiyi istihdam eden ve insan odaklı hizmet anlayışını ilke edinen Akturpark, gerek yüksek teknolojiye sahip oyun makineleri, gerekse bünyesinde bulundurduğu eğitimli personeliyle güvenliği birinci planda tutuyor. Bu kapsamda çalışanlarını sürekli ve düzenli olarak eğitimlere tabi tutan Akturpark işletmeleri, dünyadaki eğlence parklarında yüksek standarda sahip güvenlik uygulamalarını tüm şubelerinde titizlikle uyguluyor. Grup turlarına ve çeşitli organizasyonlara ev sahipliği de yapan Akturpark, Türkiye genelinde eğlence merkezi oyuncakları imalatına ek olarak satış, montaj, kiralama ve satış sonrası teknik destek hizmetleri de veriyor. Çalışma alanlarını geliştirerek gezici eğlence merkezi, üniversite bahar şenlikleri, festivaller ve konser organizasyonlarında da yer alıyor. Tüm eğlence ünitelerinin kurulumunu yetkili firmaların mühendis ve teknisyenleri aracılığıyla gerçekleştiren ve gerekli kontrollerini sağlayarak yetkili kurum ve kuruluşların onayını aldıktan sonra hizmete açan Akturpark, bünyesinde bulunan tüm ünitelerin bakımlarını düzenli olarak yapıp her 5 yılda bir yenilenmesine özen gösteriyor. Maddi kazanç karşılığı şans oyunlarının oynanmasına izin verilmeyen Akturpark işletmeleri bünyesinde sosyal ihtiyaçlara dönük olarak kafe ve restoranlara da yer verilmiş. Parklarında sürekli bir sağlık ekibi bulunduran Akturpark, özel günlerde ve bayramlarda anlaşmalı olduğu hastanelerin bir ambulansını da hazır bulunduruyor. Güvenlik konusuna gösterdiği duyarlılıkla ülkemizde yer alan birçok eğlence kuruluşuna örnek olan Akturpark, bu niteliğiyle çok sayıda ödüle de layık görüldü.
Müşteri memnuniyeti için ülke genelindeki tüm şubeleri 7 gün 24 saat boyunca güvenlik kameralarıyla tek bir merkezden kontrol edilen Akturpark Eğlence Dünyası'nın kapısından içeri adım attıkları andan itibaren tüm misafirler, Akturpark tarafından yaptırılan sigorta güvencesi kapsamına alınıyor. Sosyal etkinliklere katkıda bulunmayı da bir misyon olarak benimsemiş olan Akturpark, her yıl düzenli olarak Ramazan şenliklerine katkıda bulunma, 23 Nisan Çocuk Bayramı gibi özel günlerde binlerce çocuğa ücretsiz eğlence olanağı sunma, terör mağduru ailelerin çocuklarına, ilgili derneklerin talepleri doğrultusunda zihinsel ve bedensel özürlü çocuklara, kimsesiz çocuklara ve sünnet şölenleri yapılan çocuklara, belediyelerle işbirliği yaparak aileleriyle birlikte ücretsiz eğlence imkanı sunma gibi sosyal amaçlı faaliyetler de yürütüyor. Eğlence sektöründe tüm yenilikleri yakından takip eden Akturpark, dünyada eğlence hayatına dahil olan tüm yeni makineleri şubelerine eklemeye ve geliştirmeye devam ediyor. Akturpark, eğlencenin sihirli dünyası.